Biz misafiriz velakin biz de mehman bekleriz. Kamil insan bulmuşuz babında ihsan bekleriz. Biz dahi ol nuru çeşmi Mustafa Murtaza'nın aşkına Şirin beni Kerbela cenginde çan bekleriz. Ah nefsimizle eyleriz daim gazayı ekberi Yıkmasın seddi adılar diye her an bekleriz. Seb'a-i seyyare varı canı dil devran eder. Hatemi zapt etmesin dev ile şeytan bekleriz. Biz esiri nefs olunduk, aslımız Kenan'ıdır. Mısır dilde hepsi olunduk, şimdi zindan bekleriz. Biz bu dert meyhanesinde eyledik mahv-i vücut. Ah olmuşum baykuş misalı, şimdi veran bekleriz. Bilmeyiz, bilmeyen sırrılahı, bilmeyen sırrı lebin el, milletinden bir haberim. O sebepten mektebi aşk içre meran irfan bekleriz. Biz tarikat rütbesini Şeyh-i Muhammed Sami'den giyelim mansur olup, giyelim mansur olmuşuz. Aptal yan bekleriz. Mete layık şahımız var, zemme layık nefsimiz. Ahbab-ı Sami'de seze olmağa kurban bekleriz. La ilahe illarımızın fehmeden arifleri, bir şuhudi vahdeti kesrette hayran bekleriz. Dostların dosta layık ne varsa cümlesi yedi yedi, der samide dersin derse dersemanı da pirsa nide bir can bekleriz.
Sırrı mevharımızın ne bilir hayvan sıfat. Hazreti Pir nutku der biz yine hayvan bekleriz. İş vahdet meydanında niceler at oynadır. Yok basiret aynımız biz yine meydan bekleriz. Künfekanın sırrına siz künfekanın Kinsin künfekanın sırrıyam bir salih mecnun sıfat. Pir Sami leblerinden dürrü mercan bekleriz.